Nöbet işlemleri, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, tutuklu ve hükümlülerin odalarına giriş-çıkış işlemleri. Temel kavramlar. Ceza infaz kurumlarında nöbet. Kurum dışına çıkma. Oda dışına çıkma. Nakil. Kendi istekleri ile nakil. Disiplin nedeniyle nakil. Zorunlu nedenlerle nakil. Hastalık nedeniyle nakil. Nakillerde alınacak tedbirler. Hizmetlerinin gerektirdiği özellikler gereği, 24 saat devamlılık gösteren sektörlerde mesai saatleri 08, 00, 17, 00 dışında da yapılan çalışmaya nöbet denir. Ceza infaz kurumlarında görev yapan personel, vardiya usulü ile günün tamamında hizmet vermektedirler. Ceza infaz kurumlarında nöbet. İnfaz koruma başmemurları ile infaz koruma memurları, vardiya hizmetleri sırasında ya da vardiya dışında görevlendirilerek kendilerinin sorumluluğuna verilen nöbet yerlerinde vazifelerini yerine getirmelerine denir. Kurum dışına çıkma. Hükümlü ve tutukluların, ceza infaz kurumlarının yönetimiyle ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında tüzüğün 163. maddesinde sayılan hallerde yetkili makamlarca verilen yazılı emre dayanılarak kurum sınırları dışına çıkarılmasına denir. Ceza infaz kurumlarının yönetimiyle ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında tüzüğün 163. maddesi. Hükümlü, izin, hastaneye, Cumhuriyet Başsavcılığa veya duruşmaya sevk, eğitim, öğretim, iş yurdu, cezanın ertelenmesi, salıverilme, nakil, deprem, sel gibi doğal afet ve yangın halleri dışında ve yetkili makamca verilmiş yazılı bir emir olmadıkça kapalı kurumun dışına çıkarılamaz. 5271 sayılı Kanunun 250. maddesinin 1. fıkrasında yer alan suçlarla ilgili olarak alınan bilgilerin doğruluğunun araştırılması bakımından zorunlu görülen hallerde, hükümlü veya tutuklular, rızaları alınmak koşuluyla ilgili makamın ve Cumhuriyet Başsavcılığın talebi üzerine hakim kararı ile geçici sürelerle kurumdan alınabilirler. Bu süreler, hükümlü veya tutuklu dinlendikten sonra işin niteliğine göre her defasında 4 günü ve hiçbir surette 15 günü geçmemek üzere hakim tarafından tayin olunur ve hükümlülük ve tutuklulukta geçmiş sayılır. Kurumdan ayrılış ve dönüşlerinde hükümlü veya tutuklunun sağlık durumu hekim raporu ile tespit edilir. Yer gösterme sırasında yapılan işlemlere ilişkin belgelerin bir örneği ilgilinin dosyasında muhafaza edilmek üzere Cumhuriyet Başsavcılığa gönderilir. Oda dışına çıkma. Hükümlü ve tutukluların, ceza infaz kurumlarının yönetimiyle ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında tüzüğün 45. maddesinde sayılan hallerde koğuş dışına çıkarılmalarına denir. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında tüzüğün 45. maddesine göre kapalı kurumlarda oda ve koridor kapıları kapalı tutulur.
Kapılar aşağıdaki hallerde açılır. Cezaevi tabibine, revir, hamam ve berbere gitme, başka odaya nakil, hastane ve duruşmaya gönderme ve başka kuruma nakil, salıverilme, ziyaret, arama, sayım, denetim, eğitim, öğretim, spor ve iyileştirme çalışmaları, kurumda çalıştırma, kurullara çağrılma, ölüm, deprem veya yangın gibi olağanüstü haller, kurum idaresince gerekli görülen haller. Hükümlüler, yukarıda sayılan haller dışında diğer odalardaki hükümlüler ve kurum görevlileriyle temasta bulunamazlar. Odaların havalandırma bahçesine açılan kapılarının açılış ve kapanış saatleri, kurumların fiziki yapıları, kapasiteleri, mevcutları ve bölgenin coğrafi koşulları değerlendirilerek kurumun iç yönetmeliğinde düzenlenir. Nakil. Hükümlüler, kendi istekleri veya toplu sevk, disiplin, asayiş ve güvenlik, hastalık, eğitim, öğretim, suç ve yargılama yeri nedenleriyle başka bir kuruma geçişlerine denir. Hükümlü ve tutukluların nakilden önce aranması gerekir. Kurum hekimine yoksa diğer bir resmi hekime muayene ettirilir. Muayene sonucu yola çıkarılamayacağı anlaşılanların, kurumun en üst amirince derhal resmi bir sağlık kuruluşuna sevkleri sağlanarak biri hastalığın uzmanı olmak üzere en az iki uzman hekimin imzaladığı ve hastane başhekiminin onayladığı resmi rapor ile mazeretinin belgelenmesi halinde nakil. Mazeret ortadan kalkıncaya kadar geri bırakılır ve durum bakanlığa bildirilir. Nakil çeşitleri, kendi istekleriyle nakil. Hükümlülerin kendi istekleriyle bulundukları kurumdan başka kurumlara nakledilebilmeleri için gitmek istedikleri kurumlardan durumlarına uygun en az 3 yeri belirten bir dilekçe vermeleri, nakil giderlerini peşin olarak ödemeyi kabul etmeleri, koşullu salıverilmelerine 5 aydan az süre kalmamış olması, iyi hal göstermeleri, disiplin cezası almamış veya kaldırılmış olması. İstekte bulunulan kurumda yer, kapsama gücü ve sınıfının uygun bulunması ve tutukevi olmaması. Mahkumiyet sürelerine uygun hükümlülerin barındırıldığı bir kurum olması. Daha önce disiplin nedeniyle ayrılmak zorunda kaldıkları kurum olmaması gerekir. Bu hükümlüler nakledildikleri kurumlarda, eğitim öğretim veya hastalık nedeniyle nakil hariç bir yıl kalmak zorundadırlar. Çocuk hükümlüler için bu süre 6 ay olarak uygulanır. Disiplin nedeniyle nakil. Hükümlü, hücreye koyma cezasını gerektiren eylemlerde bulunması halinde kurum yönetimince hakkında disiplin işlemi yapılır ve kurum en üst amirinin istemi üzerine bakanlıkça başka kurumlara nakledilebilir. Disiplin cezaları yeni kurumlarda çektirilir. Bu hükümlüler nakledildikleri kurumlarda mahkeme kararı, kurum güvenliği, can güvenliği veya hastalık sebepleriyle nakil hariç, 6 ay kalmak zorundadır.
Zorunlu nedenlerle nakil. Kurumların elverişsiz ve yetersiz kalması, kapsama gücünün aşılması, kullanılamaz hale gelmesi, asayiş, güvenlik, doğal afet, yangın ve büyük onarım gibi zorunlu nedenlerle başka kurumlara nakledilmeleri gerekli görülen hükümlüler, yargı çevresi dışında bakanlıkça belirlenen ve konumlarına uygun olan diğer kurumlara nakledilebilir. Can güvenliği nedeniyle naklin yapılabilmesi için ceza infaz kurumunda alınacak tedbirler ile sorunun çözülememesi ve konunun doğruluk derecesinin ayrıntılı şekilde incelenerek naklin zorunlu olduğunun idare ve gözlem kurulu tarafından gerekçeli karara bağlanmış olması gerekmektedir. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaları nedeniyle müdürü bulunan ceza infaz kurumlarında kalan ve alacakları ceza miktarı itibariyle müdürü bulunmayan kurumda barındırılmaları uygun olan tutuklular, can güvenliği nedeniyle bakanlıkça bu ceza infaz kurumlarına nakledilebilecektir. Hastalık nedeniyle nakil. Hükümlü, acil veya yaşamsal bir sağlık sorunu nedeniyle muayene, teşhis ve tedavi amacıyla kurumun bulunduğu yerdeki sağlık kuruluşuna geciktirilmeden nakledilir. Bunun için sağlık sorununun ortaya çıktığı anda kurumda cezaevi tabibinin görevli olması halinde bu görevlinin raporu, kurumda cezaevi tabibi bulunmaması durumunda sağlık sorununun ortaya çıktığı anda kurumda bulunan en üst yetkilinin yazılı izni aranır. Hükümlünün gönderildiği sağlık kuruluşundan acil ve yaşamsal olarak başka bir sağlık kuruluşuna nakli gerektiğinde ikinci fıkra hükmü uygulanır. Bu hallerde bakanlıktan izin alınmaz ancak yapılan işlem en seri haberleşme araçlarıyla bakanlığa bildirilir. Hastaneye sevki zorunlu görülen hükümlü, öncelikle kurumun bulunduğu yer veya buraya en yakın tam teşekküllü devlet veya üniversite hastanesinin hükümlü koğuşuna yatırılır. Bu hastanelere gönderilen hükümlülerin başka yerlerdeki tam teşekküllü devlet veya üniversite hastanelerine sevki için sağlık kurulu raporuyla, acil ve yaşamsal tehlikesi bulunması halinde varsa biri hastalığın uzmanı olmak üzere iki uzman hekim tarafından verilip başhekim tarafından onaylanan ve hastalığın sebebi, tedavinin hangi sebeple bulunduğu hastanede gerçekleştirilemediği, hastaya nerede ve ne tür bir tedavi gerektiği açıkça belirten bir raporla mümkündür. Bu durumda da en yakın ve hükümlü koğuşu bulunan devlet veya üniversite hastaneleri tercih edilir. Hükümlünün bu hastanelerde kontrol ve tedavisinin devam edip etmeyeceğinin sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi gerekir. Aksi halde hükümlü ait olduğu kuruma iade edilir. Kurumlar ile çocuk eğitim evleri arasındaki nakiller veya kapalı kurumlardan açık kurumlara ve çocuk eğitim evlerine nakiller, infaz ve koruma memuru nezaretinde yapılır. Kapalı kurumlara nakiller dış güvenlik, jandarma görevlilerince yerine getirilir.
Nakil sırasında hükümlünün iaşe ve bedensel ihtiyaçları giderilir. Nakledilecek hükümlüye ait elbise ve diğer eşyası, bu konuda görevlendirilen kurum personelince iki nüsha halinde düzenlenecek bir makbuz karşılığı geri verilir. Makbuzun bir sureti imza karşılığı hükümlüye verilir, diğer sureti ise defterinde saklanır. Hükümlünün bankada şahsi parasının bulunması halinde bu para, nakledileceği kurumun bankadaki hükümlü emanet para hesabına kaydedilmek üzere gönderilir. Nakledilecek hükümlüye ait gözlem ve sınıflandırma dosyası ile sevk evrakı nakli gerçekleştirecek görevliye teslim edilir. İnfaz dosyası, nakledildiği kuruma ulaştırılmak üzere derhal ilgili yer Cumhuriyet Başsavcılığa gönderilir. Naklen gelen hükümlü hakkında kuruma yeni gelen hükümlülere ilişkin işlemler uygulanır. Hükümlünün kabul odalarında bekletilmesi sırasında yapılacak işlemde, naklen geldiği kurum tarafından sevk sırasında gönderilen hükümlüye ait gözlem ve sınıflandırma dosyası ile sevk evrakı da dikkate alınır.
Yeni bir derste yine görüşmek üzere.